As far as I can see, influencer and influencer pazarlama ve viral kampanyalar markanızın D N A'sının bir parçası haline gelmiş. Bu yaklaşım satış performansınızı nasıl etkiliyor?
So, I, I mean, the sales performance speaks for itself.
Satış performansımız zaten her şeyi anlatıyor.
I mean, we spend an awful lot of money on marketing, but we talk about our consumers as being our ambassadors, and in many, many cases, they are the people that are producing the content, and then other people look at the content, and we see the virality of the products we have, and we generate the sales.
Evet, pazarlamaya ciddi bir bütçe ayırıyoruz ama tüketicilerimizi elçilerimiz olarak görüyoruz. Çoğu zaman içerikleri üreten aslında onlar oluyor. Diğer insanlar da o içerikleri gördükçe ürünlerimiz viral hale geliyor ve satışlar kendiliğinden artıyor.
So there was a really great example in Turkey of the air purifier, where I think Galip had um, one guy that was uh, talking through the air purifier, and of course then the product completely exploded.
Türkiye'de bunun çok güzel bir örneği oldu. Hava temizleyici ürünümüzde sanırım Galip'in bir müşterisi ürünü tanıtan bir video paylaşmıştı ve ardından ürün inanılmaz bir ilgi gördü. Bu yerel bir başarı hikayesi olarak gerçekten çok iyi bir örnek.
So it's a really good local example as well. It's, it's part of the, when I talk about us being storytellers, if there isn't a story to tell, then why bring a product to market?
Ben hikaye anlatıcılığından bahsederken tam da bunu kastediyorum. Anlatacak bir hikaye yoksa o ürünü neden piyasaya sunalım ki?
You mentioned uh, your C E O.
C E O'nuzu ve e, tüm ekibi örnek vererek Amazon ve diğer online e, kanallardaki çoğu yorumu okuduğunuzu söylediniz.
Yeah.
Yorumlar buradaki başarıda en önemli rolü oynuyor, öyle mi?
In this job?
I, I, it, well, it, tell, it tells us what we need to know, right?
Aslında bize bilmemiz gerekenleri söylüyor.
So the first sign of any, the first sign of any dissatisfaction will come from reviews, and, and it just, it also empowers the decisions that we make, because people will come up with other problems, and actually sometimes you'll take those comments and they'll feed into other products as well.
Herhangi bir sorun veya memnuniyetsizliğin ilk işareti genellikle yorumlardan geliyor. Ayrıca aldığımız kararlarda da yön veriyor. Çünkü insanlar farklı problemleri dile getiriyor ve bazen bu yorumlar diğer ürünlerin geliştirilmesine de katkı sağlıyor. Belki kulağa garip gelebilir ama doğru. Mark Borracas özellikle yeni ürünlerin Amazon yorumlarını her gün inceliyor ve elimizdeki ürünlerin gerçekten tüketicilerle bir bağ kurmayı başardığından emin oluyor.
So it might sound crazy, but I'm telling you it's true. Every day we're looking at the Amazon reviews, particularly on the new products, to make sure that the products we have are resonating with consumers.